Herkese merhaba arkadaşlar. Deniz akvaryumunda birkaç değişiklik yaptım ve bunlarla ilgili sizlere bilgi vermek istedim. Işığımızı değiştirdik. Işığımızı biraz daha basit bir ışıkla, e, yüksek ışık değeri isteyen canlılarla bir deneme süreci gibi bir şey olacak. Yani uzun bir süre takip edeceğim. Canlılarda herhangi bir olumsuzluk olacak mı olmayacak mı? Yani pahalı ışıklara elbette ki çok gerek var. E, simülasyonlu watt e, gücü olan yüksek ışıklara elbette ki e, çok ihtiyaç var. Ancak düşük bütçeli ışıkla ne olabilir, ne kadar e, mercan bakabiliriz? Bununla ilgili bir e, izleme, takip etme süreci yapacağım. Yaklaşık otuz litre olan Delsa B yüz üç akvaryumu Aquael cama cam, e, bu normalde tatlı su içinde kullanılıyor. E, daha önceki videolarda tanıtım videosunu da paylaşmıştım Aquael'in. O akvaryumu deniz akvaryumuna tekrardan çevirdim. E, cama cam bir akvaryum. Protein skimmer olarak e, Bubble Magus Q Q bir. Işık adını tam hatırlayamıyorum ama sanırım bu da Q Q iki diye geçiyor AliExpress ürünü. Ayrıca şu şekilde e, simülasyon aparatı da var. Ayrı bir şekilde satılıyor. Bu şekilde de e, simülasyonda yani yüzde doksan, yüzde seksen, yüzde yetmiş gibi e, kendi kısıp şiddetini ayarlayabiliyor. Artı e, bunda dalga motoru kullandım. Daha önceki akvaryumların çoğunda dalga motoru kullanmıyordum ama bu akvaryum büyük olduğu için e, bu da Z K S J yanlış hatırlamıyorsam EcoSlim şu şekilde bir kontrol paneli olan bir dalga motoru kullandık. Çok güzel bir akıntısı var. Yani hem çok kibar, çok küçük bir dalga motoru. Şu şekilde şöyle göstereyim. Ve çok güzel torklarda bir salınım var. Ayrıca akvaryumda kum kullanmadım. Ee, bir süre bu şekilde denemeyi düşünüyorum. Aslında kum ve kaya çok önemli bakteri tutması açısından. Ama bir süre bu şekilde deneyeceğim. Ne kadar gider. Yani artı bu kumsuz süreçte şu an daha böyle farklılıklar gözlemliyorum. Yani zoaların keyifleri daha iyi, torklar daha iyi. Ama bu e, dalgayla da alakası olabilir. Şu şekilde e, arkada gördüğünüz Gorgonia S P S de var. Aynı şekilde bu e, on sekiz wattlık bir ışık S P S'ye ne kadar yeterli olacak? Hem onu görmüş olacağız. Hem torklarda, zoalarda ne tür bir etkisi olacak onu takip edeceğim. Burada bir adet fungiyamız var. O da gayet şu an için keyifli. Star Polyp. Burada e, Tutsal Leather, torklarımız, S P S ve zoalarımız. Burada da tüp kurdu var. Balıklarımız Mokostrom. E, bunlar özel üretim ama yerli üretim balıklar. Deniz akvaryumundaki değişiklikleri de bu şekilde. E, sizlerle birlikte aynı şekilde e, süreci takip etmeye, sizlerle de paylaşmaya devam edeceğim. Bence güzel oldu. Yani ışık, renk tonu da çok güzel. Kibar, e, görsel açısından da hem hafif. Bakalım e, daha düşük bütçeli ışıkla neler yapılabilir? E, mercanlar ne kadar gelişecek? Birlikte görelim.